Android on altı tanıtıldı. Yeni tasarıma Material üç Expressive adını vermişler. Ayrıntılara kafa patlatılmış. Hemen her buton tepkisel animasyonlara sahip. Bildirim balonunu kaydırınca diğer baloncukların hareket etmesi, hatta ses ve parlaklık barındaki çizginin bile bir animasyonu var. Hızlı ayarlar menüsünde daha fazla ya da daha az öge eklenebilecek. Burası değişmiş. İlerleme barı gösteren canlı güncelleme bildirimleri özelliği geldi. Uygulamadan bilgiyi alıp size ilerleme barı olarak bildirim bölümünde gösterecek. WhatsApp'ta mesajları kelime kelime gönderen arkadaşınıza kötü haber. Artık sizi bildirim bombardımanına tutamayacak. Android on altı böyle bir durumda bildirim sesi veya titreşimi kademeli olarak azaltacak. Ayrıca mesajlaşma bildirimleri için dilerseniz özet alabileceksiniz. Bankalardan aldığınız kod içeren S M S'ler kilit ekranında otomatik olarak gizlenecek. Daha renkli ve okunaklı fontlar ve akıllı saatlerdeki Wear O S arayüzü de bu tasarıma uyumlu şekilde çalışacak. Ekran resmine göre tema renklerinin değişmesi olayı daha da geliştirilmiş. Bu zaten Samsung One U I'da yıllardır vardı. Yeni fotoğraflar arayüzünde iOS'tan afırılmış özellikle şu derinlik efekti ve sadeleşme sağlanmış. Sürekli açık ekranlar da düşünülmüş tabii, artık böyle görünecekler. Tabii ki yapay zeka Gemini'de artık işletim sistemiyle daha iç içe ve güzel haber. Gemini yapay zekası Android Auto'ya da geliyor ve arabalarımızın bir parçası olacak. Ayrıca Android on dört kullanan akıllı T V cihazları da Android on beş güncellemesini atlayıp doğrudan Android on altıya kavuşabilir. Pixel telefonlar başta olmak üzere tüm Android amiral gemileri güncelleme listesinde var şimdilik. OnePlus on üç ve Oppo Find X sekizin adı zikredildi ancak kesin liste henüz açıklanmadı dostlar. Siz bu özellikler ve yeni tasarımı nasıl buldunuz? Yorumlarda tartışalım. Görüşürüz.